Değerli seyirciler, Biliyor Musunuz programına hoş geldiniz. Bugünkü konuğumuz şirket vergilendirmesi. Onun için uzmanımız Tayfun Anıl bizle beraber bu konuyu bir masaya yatıralım. Belçika'da uygulanan vergi sistemi nasıldır şirketler için?
Tabii ki de zaten bu soruyu daha fazla alıyoruz. Malum Belçika'da Türk girişimcileri ve Türk toplumumuzda bulunan girişimciler, şirketler epey çoğaldı. Ve şirket vergisi de önemli bir konu. Girişimciler bazen maalesef Belçika'daki yüksek vergilerden dolayı şikayetçi oluyor. Ve şirket vergisi de bunun bir önemli parçası. Şahsi vergiler de tabii ki de yüksek. Ve bunun ikisini bile birleştirdiğimizde çalışanlarınız varsa işveren olarak tabii ki de epey bir ağır vergi yükümlülüğü ortaya koyuyor. Şirket vergisinde kısacası nasıl anlatabiliriz? Elde ettiğiniz kazanç hangi vergi oranına tabi? Sabit bir vergi oranına tabi.
Hı hı.
%25'lik vergi oranı alınıyor kazancınız üzerinden. Yani gelirinizi ve masraflarınızı çıkardıktan sonra elinizde kalan şirketteki kazanç %25'lik vergi oranına tabi tutuluyor.
Bu dilim olarak mı, genel olarak mı?
Genel olarak ancak küçük şirketler için ilk 100 bin euroluk kar üzerinden sadece %20'lik bir vergi oranına alınıyor.
Hı hı. Hı hı.
Tabii ki de şirket vergisi ödendikten sonra şirkette kalan kazanç hep şirkette kalır. Siz yönetici ve hissedar olarak bu paraları kendinize aktarmak istediğinizde bir hisse kar payı olarak aktarabilirsiniz.
Evet.
Dividend olarak. Ve burada genel vergi oranı da %30. Yani şirket vergisine %20 ve %25 ödedikten sonra artı bir de %30 ödemeniz gerekecek.
Artı.
Hisse kar payı olarak kendinize aktardığınızda. Tabii ki de mevzuatta bunu hafifletmek için belirli uygulamalar var. Mesela 2 veya 3 sene sonra küçük şirket olarak hisse kar payı dağıtırsanız %20 veya %15 vergi oranı kullanılır %30 yerine.
Dağıtabiliriz. Hı hı.
Veya
Onu kaç yıl sonra? 3 yıl sonra mı?
kuruluştan 2 veya 3 yıl sonra.
İkinci yıldan sonra.
Yani ikinci yıldan sonra muhasebe yılınıza bakar bu. İkinci uygulamada Fransızca Réserve de liquidation, Flemenkçe liquidatie rezervi olarak bildiğimiz bir muhasebe uygulaması. Burada önceden şirket vergisinde kazancınız üzerinden %10 vergi ödüyorsunuz.
Hı hı.
Ondan sonra 5 sene bekledikten sonra kalan miktarı Hisse kar payı olarak dağıtabilirsiniz. %5 vergi oranı uygulanır %30 yerine.
Hı.
Veya şirketi kapattığınızda, yani likvide veya likvidere ettiğinizde tamamen vergiden istisna tutuluyor.
Evet. Likidasyon Fransızcası.
%0'lık bir vergi oranı var. Yani böyle avantajlı uygulamalar var. Ancak bunlar biraz uzun dönemli ve biraz planlamaya ihtiyaç görüyor.
Bu genel vergi sistemi. Ama bunun içinde kimi sorunlar da olabiliyor. Yani kimi şirketlerimizin var ya, normal vergiden artı olarak kimi faturalarını kabul etmiyorlar.
Hı hı.
Ve de bunu var ya çok büyük vergilendirme uyguluyorlar. Bunlar neden oluyor?
Şimdi fatura konusuna geldiğimizde belki vergi mevzuatında en önemli şey fatura. Hem gelir vergisi için hem KDV'niz için. Gelir vergisine geldiğimizde tabii ki de faturanız varsa, bir mal aldıysanız, hizmet aldıysanız bunu gider olarak göstermek istersiniz. Gelirinizden düşürmek için. Burada fatura gerekli değil ama çok önemli gelir vergisi için. Ve tabii ki de bir masrafı gider olarak gösterebilmek için sizden başka kanıtlar da talep edilebilir. Mesela müşterinizle veya tedarikçilerinizle kontrat var mı? Aranızda geçen yazılı konuşmalar var mı? Yani aldığınız ürünün veya aldığınız hizmetin gerçekçiliğini kanıtlayabilmek için ve tabii ki de mesleğiniz için kullandığınızı kanıtlamanız gerekiyor gelir vergisinde. KDV'de de aşağı yukarı bir aynı uygulama var ancak KDV'de fatura çok önemli.
Öyle.
Çünkü fatura olmadığında KDV'yi geri çekemezsiniz ve burada çok büyük bir dezavantaj yaşarsınız. Yani faturanın önemi büyük vergi mevzuatında.
Hı.
Hem gelir hem gider açısından. Burada tabii ki de vergi denetlemesinde, vergi soruşturması olursa kontrolcüler neye bakar? Bu faturaların gerçekçiliğine bakar ve gerçekten mesleğiniz için kullandığınıza da bakar. Çünkü şahsi giderleri şirketin gideri olarak gösteremezsiniz. Bu denetlenebilir ve burada dediğim gibi kanıt çok önemli. Kontratlar olsun, yazılı kanıtlar olsun, hizmetin veya ürünlerin gerçek alındığına dair kanıtlar olsun. Bunlar çok önemli. Burada vergi denetlemelerinde ayrı bir konu da tabii ki de maalesef sahte fatura da ortaya çıkabiliyor. Sahte faturalar bugünün vergi dünyasında hem savcılık hem vergi dairesi tarafından çok büyük çaplı şekilde araştırılıyor. Soruşturmalar çok büyük şekilde yönetiliyor. Ve burada görüyoruz ki sahte fatura kullanan şirketler çok ağır hedef alınıyor.
Çok ağır cezalar uygulanıyor. Bu soruşturmalar hem savcılık tarafından yürütülebilir. Yani burada ceza hukukun boyutuna giriyoruz. Kara para aklama suçlamaları da buradan ortaya çıkabilir. İdari soruşturmada da çok ağır cezalar, en yüksek cezalar zaten uygulanır. Hem gelir vergisi için hem KDV için %200'lük vergi cezaları uygulanır. Yani sahte faturaları kapsayan soruşturmalarda yani çok dikkatli bir şekilde davranılması lazım ve hem savcılığa karşı hem vergi dairesine karşı dikkatli bir şekilde davranılması lazım. Bu soruşturmalar çok ağır oluyor. Elinizde kanıtlar varsa da bu kanıtları kesinlikle, kesinlikle biriktirin, yanınıza tutun ki sonraki bir aşamada bir kontrol gelirse kullanabilirsiniz.
Hı hı. Yani anlıyorsam iki cezalandırma yaşayabilirsiniz şirket olarak. Yani hemen birinci savcılık tarafından para aklama suçlaması üzerinden ceza yiyebilirsiniz. Veya bir de vergilendirme cezası oluyor.
Şöyle bir şey var, olabilir. Böyle bir uygulama olabilir. Bir yandan savcılık, bir yandan vergi dairesi.
Beraber de olabilir yani.
Ancak tabii ki de burada olması gereken iki tarafında aynı bir soruşturmayı yürütmesi. Mesela bir dosyanın savcılık tarafından yapılması ve vergi dairesinin buna dahil edilmesi. Burada haklarınızı savunabilmeniz çok önemli. Çünkü iki soruşturma da ayrı bir şekilde, paralel bir şekilde yürütülürse iki kere cezalandırılırsınız.
Hı hı.
Ve bunun etkisi çok ağır olur. Yani burada belirli haklarınız var. Bunu da korumanız önemli. Bunu dikkate almanız önemli. Tabii ayrı bir konuda kaç seneye kadar geri gidebilirler?
Evet.
Savcılık istediği kadar geriye gidebilir. Onlar için bir vergilendirme yetkisinin kısıtlaması yok. Vergi dairesi bugün 7 seneye kadar geri gidebilir.
Hı hı.
Ancak yeni mevzuata göre ileri yıllar için 10 seneye kadar geri gidebilir. Örneğin 2023'te, pardon 2033'te sizin şirketinize karşı veya şahsınıza karşı vergi kaçakçılığından bir soruşturma açılırsa vergi dairesi 2023'e kadar geri gidebilir.
İyi. Bir araştırma.
Yani çok uzun dönemli vergi soruşturma yetkileri var.
Uzun.
Süreçler uzun ve vergi mevzuatı da bu konuda yeniden değiştirildi. Yani geriye dönük bugün 7 sene, ancak ileriye dönük 10 sene.
Hı hı. 10 sene.
Buna da dikkat ve tabii ki de elinizdeki kanıtlar, faturalar, muhasebeyi de 10 sene tutmanız gerekiyor. Yani eski 7 senelik süreç değil, yeni 10 senelik süreç var.
Hı hı.
Bunu kesinlikle dikkate almanız lazım. Faturalarınızı, muhasebenizi 10 sene yanınızda tutun.
Arşivler. Yani 10 yıllık bir arşiv dönemi var şu anda.
Kesinlikle.
Yani genel olarak %25 olan vergilendirme Yani artı yüzde, yani %200'e kadar olabiliyor sahte fatura yani tespit edilirse.
Evet, doğru.
Özet olarak öyle oluyor değil mi?
Tabii ki de.
Yani bu durumu çok mu yaşanıyor?
Bahsettiğimiz gibi bugün vergi dairesi savcılık çok büyük çaplı şekilde bu soruşturmaları yürütüyor. Vergi denetlemeleri çok ağırlaştı sahte faturalara karşı. Vergi dairesi de belirli yeni hukuki argümanlar öne sunuyor. O yüzden kesinlikle günümüzde gündemde olan bir soru ve soruşturmalar da çok fazla yürütülüyor.
Bunu nasıl tespit ediyor devlet?
Bunun farklı yolları var. Genelde sizin tedarikçinize bakarak tedarikçinin boş bir şirket olduğunu tespit ettikten sonra sizin o şirkete ödediğiniz faturayı hedef alırlar. Yani burada önemli olan bir şirket olarak kiminle çalıştığınızı bilmeniz çok önemli. Hem müşterileriniz için tabii ki de ama tedarikçileriniz için de. Tedarikçiniz kendi vergi zorunluluklarını, sosyal zorunluluklarını yerine getiriyor mu? Buna da bakmanız lazım.
Getirmiyorsa sen cezalanıyorsun.
Tabii ki de. Çünkü o vergisini ödemezse, beyannamelerini yapmazsa vergi dairesi
Yani bunu da böyle özetleyebiliriz. Sizi cezalandırıyor.
sizi de o masrafı hedef alarak size karşı bir soruşturma açabilir.
Yani burada yani sadece kendinize dikkat etmeyeceksiniz ama hem müşterinize hem tedarikçilerine dikkat edeceksiniz.
Tabii ki de. Yani burada önemli olan kiminle çalıştığınızı kontrol etmek ve ona göre de kendi şirketinize yön vermek.
Teşekkür ederiz. Umarım bütün bilgiler çok çok önemlidir sizin için ve bir dahaki programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.